Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Gates of Olympus'tayız. En çok sevdiğimiz oyunlardan biri olan Dede ile beraber bugün direkt biraz farm deneyeceğiz abi. otuz liradan yüksek tutmak istiyorum. yirmi tane. Bir selamun aleyküm diyelim bakalım. Sizlere iyi seyirler. Kendime bol şans dilerim dostlar. Devamı gelir mi? Gelmedi. Kupa. O da gelmedi. Akulanak. Bir yirmi daha yapak. Of, sekiz çarpan gitti. Meşhurdur bizim çarpanlarımız farmda. Sarıya dönersin. Aa, olmadı. Enteresan. Hadi neredesin dede? bin liraya erittik. on iki çarpan geldi. Devam eder misin? Neye döneceksin? Eğer kum saatine dönerse, lan dönseydi var ya, of. Direkt geldiğim yere çıkardı beni ya. Çok efsane değil mi? Ne kadar tatlış ya. Şuna bak. Efso ya. <laughs> Harbiden. Tam bin lirayı eritmişim. Direkt farmdan bir de abi. Direkt kafa atıyor. Devamı var mı? Of, lan hep bir yerlerde takılıyor ya. on tane daha alak abi. Devam. Sarı çok güzel. üç çarpan gitti. Zaten küçükmüş. Sıkıntı yok. Abi bir satın alım yapalım mı? Buranın büyüsünü bir bozmaya ne dersiniz? He? Var mı öyle bir dalga? Direkt bin liradan bir satın alım yapalım. Bence büyüyü bozacağız içeride. Bakalım. üç bin lirayla geldik. Paramıza girdik. Paramızla çıkarız abi. Sıkıntı yok. Güzel bir çarpan var mı? dört çarpan. İyidir iyi. Büyütür müsün dede çarpanı rica etsek? Olmadı. Büyük olsa bari. Ah ulan ah. Hadi dede kaldır elini. Görek o elleri. Hoş geçme dede. Gelsin iyi bir çarpan. Şimdi. Ama böyle olmaz ki dedeciğim. Büyük olsa. Yok.
Devam. Oo, hep, hep boş geçiyor. Abi alınmayacak elde almışık. Küçük girecektik biz, yanlış yaptık ilk baş. Büyüyü bozmak için bir dürtecektik. Peşine sağlam bir alım yapıp güzel bir kafa çakacaktık ama ne kadar gidebilir? Burada hiç gitmedi diyebiliriz. Dede. Dede bin altı yüz liralık ikinci alımımızda abi. Baktık farmdan gelmiyor. Dedeye kafa atak. bin bin altı yüz şeklinde. Tuttum hadi. Of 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 gitti. Gitti este çarpanlar. Gitti abi. Çarpan manyağı yaptı gerçekten. Gitti güzelim çarpan. Artık çarpan biriktiremeyiz yanlış yanlışım yoksa. Bakalım. Ha, kaldır elini hadi, artistik yapıyordun sabahtan beri dede. Kaldır. Büyük olsun. Hadi. Evet be. Gitti. Büyük bir çarpan var mı? Yok abi. yedi çarpan üç spin. Ne yapabilir ki? Bakalım ne yapacak. beş çarpan son spin abi. on ikiye çıktı. Son spinde de tırt. Tırt tırt tırt. Bakalım. Buradan döner mi hoca? Yok mu bir otuz lirayla girmemiz? He, içeride de bir yargı mod yapmamız dede. Hadi dede bak tıt tıt edip duruyorsun. Tıt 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 edeceksin böyle. Dörtlü combo dede. Kum saati almadı. Çat. Çat. Hadi be. Neredesin gönlümün efendisi diyor. Gelmiyor. Sayfamıza bile düşmüyor. Düştü bir tane. Ara ödeme de yapmıyor. Durum kötü. Of. Çarpan gelirse var ya yararım buraları. Hadi lan bir çarpan. Üçte bırakma. Bak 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 kırmızı yüzük. Yüzüğe de dön. Dede geçsin veya artık. Lan şuna bak lan. Lan ne heyecan bastırdım. Lan üstünde de varmış lan. Lan oradan girseydi var ya. Üf diyorum ya. Üf üf.
Bak gene çok güzel aldı tabloyu. Gene yarıyor. Kupaya da dönersin sen bu hızla. Kırmızı yine. Çarpan var mı? Çarpan bekliyorum. Burada bile çarpan bekliyorum ya. Hadi lan. Şuna bak ya. Farmda çarpan <laughs> bekliyorum böyle. Yani çok düşük bir olasılık ama yaptığımız yerler var. İsteyip de hani istemeden aldığımız yerler var. O yüzden artık istiyorum farmda çarpan. Çok dehşet kombolar geliyor çünkü abi. Of. Hadi oğlum. Ara ödeme yapmadın yapmadın. İki tane pompake yaptın. <laughs> Devam et. Hiç yapmıyor. Yaptım. Of. Lan budur lan. Lan budur. Buradan dönüş var mı? Dede. Hadi dede. El alem yiğit görsün. Gelsin bir çarpan. üç çarpan. Güzel. İlk etapta üç çarpan. otuz lirayla girdik abi. Tuttu mu çarpan? Yok. Sıkıntı yok bence. Devam. beş çarpana tuttu. sekiz çarpan combo. Çok güzel. Gelir mi pembenin devamı? Efsane gidiyoruz. Sarı kırmızı hangisi? Hiç ummadığım yeşili aldım. Devam. Çok güzel. sekiz çarpan abi. beş yüz altmış. Devam ki on bir spin. Hadi dede. Yap hareketini. Büyük bir çarpana takıl. Kupa, kupa, kupaya doğru. Aldı. Kupayı aldı. Devam lan. Of. İki tane daha indi üstten. on çarpan sekiz spin üç. Tamam ya. Koydu çocuğu bu sefer. Hadi dede. Yaparız bak. Boş geçme sakın bedava. Ay beş spin, beş çarpan gitti ya. beş bedava spinde. Hadi dede boş geçme. Çarpan bari biriktir burada. Güzel. İnsin bir baba çarpan. Pembenin arkasına. Atmadı yalan. Güzel. beş çarpana tutundu. Yüzük. Yüzüğü de alacaksın. Kum saati. Çarpan da geldi. Yargı. on sekiz çarpan. Daha ne olsun. Devam eder miyiz? sekiz çarpan gitti lan. Tüh. Ve işte buradan. Çarpan indir dede. Kırmızıya dön şimdi. E, tamam o da olur, daha güzel. Çok güzel. yirmi bir çarpan. Kopacağız. Devam et.
Çarpanı gerek dede. Hadi dede üç spin bak. Gelsin çarpan hemen, bekleme yapma. Pembe. Tam kupanın peşine. Gelmedi ki. iki spin abi, heyecan dorukta. Bir şeyler daha verirse. Orası burası mı lan? Yüzük. Lan yapma lan. Lan yapma lan. Son spin. Yapar mı? Yapacaksın lan, inanıyorum. Hadi. Abi nereden döndük ya? otuz liraya altı bin. üç bin lirayla girdik. Katlama mobiye. Süper. Çok güzel. Best. Daha ne yapabiliriz ya? Daha ne yapabiliriz hemşerim? Bakalım. Bir üç yüzü daha farmda eriteceğim abi. Hadi lan. Ah, tuttu burada bir. Olmadı. Bir tane daha sallayacağım. Bir şey deneyeceğim abi. Oha. Lan. Totem yaptıydım ha. Tüh. Bak şimdi abi. Bir şey denemek istiyorum abi. Şu şekilde bir şey denemek istiyorum. yüz liralık alım yaptım abi. Bakayım ne olacak burada. üç çarpan gitti. Çarpan biriktirmem lazım artık. Gelsin bir çarpan dede sarıdan sonra. Maviden sonra da olur o çarpan hadi. Tamam, pembeden sonra da olur dede hadi. Çok güzel. Pembeyi de alacaksın. Yüzüğü aldım. Pembe. altı da çarpan. Neye döneceksin? Tıkandı. Güzel. dokuz çarpan. Tamam. Yarısını aldık paramızın abi. Gelsin bir büyük çarpan dedeciğim. Olmadı. Tekte bıraktı. Yine olmadı. Hadi dede o. Yap hareketini bir yerde. Şöyle best of kombolar nerede? on iki çarpan abi. Yarısını çıkardık yüz liramızın. Burada da dört çarpan. yüzüğe de döner mi? Sarıdan sonra dönecek bence. Of lan, nasıl dönmez lan? Tekte bıraktı. Pembeyi de ikide bıraktı aksi gibi. Sarı. Gelmedi. Burada varmış ama. Ama devamı reklamlardan sonra. Çarpanı gördük. Combo yok. Son spin var mı? Yok.
Zaten bir denemek istemiştim öyle kofliden. Hani yüz liralık bassam ne olur diye. Öyle bir denedim abi, sıkıntı yok, üzmedi yani. Çok güzel kar yaptık. İkiye katladık. Lan nasıl gidiyor öyle? Bir tane daha alıyorum abi. Son. Bitti. İkiye katladık abi. Efsane bir kar. Bence gayet güzel. Bu tarz içeriklerin gelmesi için arkadaşlar kanala yorum yapabilirsiniz. Direkt yorum kısmına yazın abi. Oynamak istediğiniz oyun varsa, oynamıyorsanız onu da yazın abi. Ben oynarım sizin için. Denerim, görürsünüz. Bilmiyorsam da önce öğrenirim, sıkıntı yok. Maksat keyif alalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Oynadığım güvenli siteyi linke yoruma sabitleyeceğim dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.